İlk hediyemiz Fethiye Belediyesi'nden geldi. İlk ihtiyaçları için gayet yeterli olduğunu düşünüyorum. Böyle bir proje düşünüp geliştiren kişilere de teşekkür ederiz.
Alim Karaca sağ olsun böyle bir şey düşünmüş bütün annelerimiz için. Çalışan çalışmayan anneleri ayırt etmeden bu projeyi başlattığı için teşekkür ederim. Faydalı bütün her şeyler var. Bir bebek için, anne için, bebeğin ileride kendini tanıtacağı ilk adım, ayak izi vesaire. Bunun için bir defter koyulmuş, bir anne için çok güzel bir şey. Hiç kaybetmeyecek bir anı.
Sakinleştirdin, ehlileştirdin ve daha bir sürü şey. Canım mısın sen, benim misin, her şeyim misin sen? Hoş geldin melek, sefalar getirdin. Ya gelmeseydin, yetişemeseydin, beni bulamasaydın.
Hoş Geldin Bebek projemiz güzel başladı ve güzel devam ediyor. Ailelerimizle mutluluklarını paylaşmaya, onların yanında olmaya devam ediyoruz. Niyetimiz, amacımız onların mutluluklarına mutluluk katmak, ihtiyaçlarında temas olmak, sohbet edebilmek, ihtiyaçlarını karşılayabilmek adına yeni projeler geliştirebilmek. İlerleyen süreçte de zaten bunları sizlerle paylaşacağız. Sosyal yardımlaşma anlamında da halkımızın yanında olmaya devam edeceğiz.
Bana birisi önerdi. Böyle böyle proje var dedi. İlk hediyesi Fethiye Belediyesi'nden oldu. Çok mutlu olduk. Teşekkür ederiz. Tekrardan Fethiye Belediyesi Başkanımıza teşekkür ederiz.
Canım mısın sen, benim misin, her şeyim misin sen? Hoş geldin melek.
İçinde olan bebeğin ihtiyaçlarıydı. Kullandım onları. Teşekkür ederim başkanımıza da. Çok mutlu oldum. Gelmenize de.
Ne tatlı değil mi? Yerim ben seni, yerim. İki tane çocuk büyüttüm ben. Ya Çiğdem ablana sor. <laughs> Sabahlara kadar gaz çıkarıyordu. <laughs>
Hoş Geldin Bebek projesine başvuruda yapmışsınız.
Evet.
Çantanızı takdim etmek istiyoruz. Allah analı babalı büyütsün.
Amin, teşekkürler.
Sağlıklı, sıhhatli, uzun ömürleri olsun, bahtı geleceği güzel olsun dileyelim.
Teşekkür ederim.
Şöyle bir çantamızı verelim.